Buhari'nin ve Ebu Davud'un ortaklaşa naklettikleri bir haberi daha söyleyeyim. Onu hepiniz biliyorsunuz. İslam'ın ilk günlerinde Habbab İbni Eret'in Efendimiz'e gelip bir şikayet üzere bir halini arz etme tablosu vardır. Hepiniz kaç kez okumuşsunuzdur. Habbab İbni Eret ki Risaletin davası için bedel ödemiş biridir. Öyle bedel ödemiştir ki hem iktisadi anlamda hem fiili anlamda o zor günlerde bu iş noktasında gerçekten sayılı birkaç isimden biri ve en öndekilerden biridir hem de. Onun için Hazreti Ömer ne zaman o günleri yaşamamış olan genç nesle bu işin nasıl ağır şartlarda bugünlere geldiğini göstermek istediği zaman çağırır Habbab İbni Eret'i, açtırır sırtını. Sırtını açtırdığı zaman yumurta şeklinde şöyle işkence izleri halen durmaktadır. Öper o sırtı, sonra da der ki bakın bu dinin kimlerin sırtında bugüne geldiğini iyice anlayın der. Habbab İbni Eret böyle biridir. O işkenceleri gördüğü anda As bin Vail'in ekonomik anlamda, iktisadi anlamda sıkıntılarını yaşadığı anda, artık bıçağın kemiğe dayandığı bir zaman diliminde aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gelir. Ya Resulallah der, dua etsen de Allah bizlere bir çıkış yolu gösterse, katından bir rahmet, bundan daha makul bir talep olabilir mi? Ne istemiş? Çok ciddi sıkıntılar var. Başından geçenlere dair bir pişmanlık yok. Sadece belki de yüreğine bir sekinet talebiyle gelmiş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Risalet davasının taliplilerinin böyle bir sözü söylemesine bile tahammül etmemiştir. Bilmem alıyor musunuz alacağınızı, yoksa ben mi zorlayayım halen, ama alın, ne olur alın. Bu iş çok mühim bir şeydir. Bu mühimi, bu ehemmiyeti bilin. Sizden önceki milletlerin başına öyle işler gelirdi ki onların etleri demir taraklarda taranırdı. Onların tırnakları çekilirdi. Onlar şöyle şöyle işkencelere uğrarlardı. Ama yine de onlar o hallerinden dolayı en ufak bir şikayette bulunmadı. Bulunmamışlardı. Size ne oluyor ki siz sabretmiyorsunuz? Sabredin. Yakın bir gelecekte Hire'den Hadramut'a kadar, Yemen'den Şam'a kadar bir kadın tek başına seyahat edecektir. Ve tek korkusu çöllerdeki yaban hayvanlar olacaktır. Habbab İbni Eret diyor ki vallahi ben bunu gördüm.
Vallahi ben bunu gördüm diyor. O vefat edeceği zaman nerededir biliyor musunuz? Efendimizin tarif ettiği o sınırın en son noktasındadır. Hire'den Hadramut'a dedi, Hadramut'un zorlamaktadır o günler. Vefat edeceğini anladığı zaman aynen Ebu Eyyub el Ensari gibi yanındaki Müslümanlara şunu söyleyecektir. Ne olur gidebildiğiniz kadar gidin düşman askerlerinin ve düşmanların coğrafyalarına, topraklarına, varacağınız en son noktaya beni gömün. Ve o gün daha Kufe'ye kadar varmamış olan İslam mesajlarına Habbab İbni Eret'in İslam ordularının varmadığı yere kabri ve bedeni varacaktır. Sadak da ya Resulallah demez misiniz Allah aşkına? Bu budur. Sahabeye söyledi, gayipti ama bu oldu. Orada gayb olarak kalmadı. Olayın muhatabı olan Habbab İbni Eret de bu işin bizatihi muhatabı oldu.